Abla bana bir şey ver.
<laughs>
Rahat edemedim ama ne yapabilirim?
Evet Teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha önce hiç yapay zeka kedi videolarını izledin mi?
İzlemedim.
YouTube'da falan karşına çıkmadı mı?
Çıktı.
Tamam. Şimdi seninle onları izleyeceğiz.
Tamam.
Gerçekliğini sorguladığım bir sürü video. İzliyorum, o gayet gerçek. Röportajlar var ya, yapay zeka <laughs> röportajları. Yapay zeka yazıyor yorumlarda ama gerçek gibi yani.
Şimdi seninle yapay zeka kedi videoları izliyoruz.
Niye böyle bir şey yapsın?
Hani
Kilolu biri. Tabii ya.
bir şey olmamış.
Şerefsiz. Paraları çaldı. Bir de milleti dağıtıyor kadın. Aha.
Oo.
Bu tilki değil mi?
He, tilki.
Geliyor.
Ben bunun zayıflayıp gelmesini beklerdim.
Aha.
Ey. Hayır, şeylerini kesiyor.
Kısırlaştırdı mı, ne yaptı?
Galiba.
Sonradan anladım. <laughs> Bir de gösteriyor orada onu kes diyor, onu yap diyor.
Bir anda oyuncu değişikliği mi oldu?
Bir dakika, ne oldu ben anlamadım.
Kediler işte.
Harbi mi? <laughs> Ama hiç araya es vermedi. Direkt değişti yani.
Galiba kediler Tayland'dan.
Kedi videolarını çok iyi yapıyorlar ya.
Güzel.
Saçma değil mi?
Saçma.
Yemin ederim aynısı.
Ya. Ya bu kedi zorbalık yapıyor. Bir ayağı şey mi bunun? Yazık, kıyamam ya. Ha, ayak yaptırıyorlar abla, görüyor musun?
Parası yok ama. McDonald's'a mı çalışıyor?
Bağırdıkları anlar çok komik.
Tahtayla yürüyorlar. Oğlum bir anda basketbolcu oldu lan.
Nasıl? Bu süreç nasıl ilerledi?
Senaryo nasıl yazdınız lan? Çok tatlı ya.
Ben olsam ben yazardım neyse yani.
Bir ayağı oldu, fark etti mi bir anda? <laughs> Bak ayağı oldu.
Harbiden ayağı.
Aha. Ha, ekmek bulma dünyası işte.
Ama bak bunun da bacağı. Aha, testereyle kesiyor deli manyak. Ha, bu da ayağını ona mı veriyor?
Ya bu güzel ya diğerlerine nazaran. Yani dostluk kazandı. <laughs>
Ne dostu bir aşağılıyordular onu.
Güzel güzel, bu güzel.
Yanlarındaki de gülüyor. Sonra o da bacaksız kalıyor.
Evet. Yani gülme komşuna.
Gelir başına.
Niye böyle bir şey oldu? Bu senaryoları kim yazıyor? Bunun hedef kitlesi kim oğlum?
Hiçbir şey anlamadım ya. Sonunda bacağını kesti, arkadaş mı oldular?
Ben de anlamadım.
Ya bu çok komik.
Pembe kedi yalnız.
Saçından kendine terlik mi yaptı o?
Mesela bu senaryo dışı asla aklıma gelmez yani.
Mesela
<laughs>
camiye atılır diyeceğim, çamaşır makinesinde kediyi yıkadı.
Aa! Aa!
Yere atmadı, fark ettin mi? Yere koydu.
Kadına attı. <laughs> Evet.
<laughs> Atmadı, koydu. Ne oluyor burada ya?
Finalsiz bir.
Çok kötü. Çok kötü.
Ne oluyor?
Kim yazıyor bunları ya?
Bir anda Ben hiç anlam veremiyorum.
<laughs> Çok komik. İşte yapay zeka diyor ki onu diyor çamaşır makinesinde yıkasın diyor. İşte çamaşırlar diyor kırmızı olsun pembe olsun. Sonra diyor zehirlensin. Yapay zeka onu öyle çıkarıyor herhalde.
Abi bu videoları yapanlardaki motivasyonu düşünsene. Bilgisayarın başına oturuyor.
<laughs> Senaryo düşünüyor.
Nasıl?
Adam karısını kovdu.
Yani.
Ben burada şeylere çok gülüyorum ya. Biri bunun komutlarını yazıyor. Bir de bunu videoya çeviriyorlar falan.
He.
Bununla uğraşan insanlar var ya. Keşke onlardan olsaydım.
Keşke bu kadar boş olsa.
<laughs> Keşke bu kadar boş olsaydım.
<laughs> Sonra kedi gökkuşağı kustu.
Dom Dom Cat için acı son. Abi neden hiç zayıf kedi bulmuyorlar da tilki buluyorlar hep bunlar?
Ya. Evet hani. Kedi kurtla birlikte oluyor. Baksana şuna abla.
Bana benziyor ha.
Senle kocan. <laughs> Mis getiriyor. Üstüne çıktı adamın.
Golden God. He, şey kutuba gidiyorlar. Keyfi yerinde galiba. Ne yaptın oğlum?
Karma.
Hep birileri ölüyor.
Oğlum senin kürkün var lan.
Senin arkadaşın da o.
Hiçbirine güven olmuyor ya. Kesin erkek. Kesin.
Senin kürkün var.
Senin kürkün var ya.
<laughs> Ama gerek var mıydı gerçekten? Hani kedi kürkü mü koruyacak seni?
Hiçbir şey anlatmayan videolar.
Evet.
Bitti. Şey yapmadı. Kutup ayısının gelmesi çok saçma olmuş bu arada. Kurt vardı.
Kutup ayısı kendine niye kürk yapıyor yani?
Ay ölmüş arkadaşı şey çalıyor. Saksafon çalıyor. <laughs> Çok komikti bu.
Aha en sevdiğim videolar. Eyşan kedi videoları.
Eyşan kedi.
Nasıl zebra çıktı orada?
Hiç geçemem ya. Kediyi çok güzel yapmışlar.
Evet.
Gergedan mı gerçekten mesela?
Çocuk kimin? Kocası niye gergedan?
Kabul et. Ne bu tavırlar yani?
Bir tane şimdi papağandan yapacak.
Papağan. Papağandan ne yapacak acaba?
Hayvanlar alemi gerçekten ne oluyor şu an? Bir tane papağan mı doğuracaksın şimdi?
Suyu <laughs> gelme şekline bak suyun.
Tiplere bak. Tepkilere bak.
Çekip vurdu. Bitti.
Papağan en sonunda dayanamadı ve vurdu. Bitti.
Bitti.
Nasıl?
<laughs> Çok berbatlar. Ama izleniyor.
İzletiyor ama evet yani.
İzletiyor.
Benim önüme çıksa ben izlerim bunu.
Evet.
Hatta ne paylaşmışlar diye başka videoları da izlerim.
Ben izliyorum.
Peki kadın asla kedi doğurmadı.
Sadakatsiz iki. Kedi yok ki. Hayatına kedi almıyor.
Kendisi kedi ya.
Tercihen.
Kendisi kedi.
Tamam kanka.
Kedi doğurabilir.
Erkekten oluyor demek ki kendini.
Çok komik.
Ve komik olmasının sebebini de anlayamıyorum yani.
Ama izleniyor yani. Açtım mesela ben onun sonunu izleyeceğim mutlaka.
Komik. Ama izlerken hiç gülmedim. İçinden mi güldün?
Evet şu anda.
Ay ben bunu yapmayı çok istiyordum. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ay, abla onu en başta yapacaktın ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. En büyük hayalim ya.
Herkese bay bay arkadaşlar. Tamam yap abla.
Tamam şimdi bir dakika şeyi unuttum ya. Repliği unuttum.
Replik.
Like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Tamam.
Hazırlanıp geldi.
Evet ben tekstimi hazırlamıştım. <laughs>
Cebinden kağıt çıkarıyor.
Orada şey
Bir saniye unuttum.
Bir dakika.
Tartışacak mısınız hemen?
Yok. Hayır. Bitti.